Atlar start hakemi emrine girdi. Start verildi ve koşu başladı. sekiz numaralı Özar'ın dört boy kadar, dört numaralı Hızlı Kuruş'ta iki boy kadar geciktiler. Önde gitmeyi seven iki safkan hemen ataklarını yaptılar ve üç numaralı Semistar numarayı aldı. bir numaralı Rıza Bey'in iki buçuk boy kadar önünde iki bin metre start yerini lider olarak geçti. beş altı boy kadar geride yedi numaralı Feyat Baba, hemen dışında altı numaralı Asrazyaz'ın gayretleri var. Bunları iki buçuk üç boy kadar geriden iki numaralı Diyarbakır takip ediyor. bin sekiz yüz metre start yeri geçildi. Bunun iki boy kadar gerisinde dört numaralı Hızlı Kuruş, onun da bir boy gerisine doldurarak sekiz numaralı Özar'ın geldi. bin altı yüz metre start yeri geçildiğinde bir buçuk boy farkla üç numaralı Semistar kaçıyor. bir numaralı Rıza Bey onu kovalıyor. dört boy kadar geride yedi numaralı Feyat Baba. Bir boy geride altı numaralı Asrazyat. iki buçuk üç boy kadar geride iki numaralı Diyarbakır. Bunun iki boy gerisinde dört numaralı Hızlı Kuruş, hemen dışından Hızlı Kuruş'un önlere atak yapıp sekiz numaralı Özar'ın hamle yaptı ki ön gruba yetişmek için çaba sarf ediyor. İki boy farklı liderliğini üç numaralı Semistar koruyor. Baştan itibaren ikincilikte bir numaralı Rıza Bey onu takip ediyor. bin iki yüz startı da geçildi. Bir boy geriye yedi numaralı Feyat Baba geldi. Bunun bir buçuk boy kadar gerisinde altı numaralı Asradyat sağrısında sekiz numaralı Özar'ın bir boy kadar geride dört numaralı Hızlı Kuruş. Bunun da bir boy gerisinde iki numaralı Diyarbakır. bin metre start yeri de geçildi. Bir boy farklı liderliğini koruyor üç numaralı Semistar, dışından bir numaralı Rıza Bey yüklenmeye başladı. sekiz yüze doğru geldi. Semistar'ı zorluyor. Liderliği de kapma gayesinde ama Semistar var yerdim de buna müsaade vermedi. Bir boy farkla son altı yüz metreye doğru önde koşuyor. üç boy kadar geride Feyat Baba'nın dışından altı numaralı Asrazyad'ın gayretleri var. iki boy geride dört numaralı Hızlı Kuruş. iki buçuk boy kadar geride iki numaralı Diyarbakır'ın gayretleri var. Daha sonra Özar'ın son altı yüz metreye yarım boy, bir boy farkla üç numaralı Semistar önde geldi. Bir numaralı Rıza Bey solundan şimdi pisti ortalayıp pozisyonunu aldı. Bariyer dibinden de Asrazyad'ın iki boy kadar geriden Hızlı Kuruş'un uğraşları var. Rıza Bey'den kurtulup içeriye doğru Asrazyad'ın tehdidini görünce Semistar hamlesini yaptı. Son üç yüz metreye bir boy farkla önde girdi. Asrazyad içeriden saldırıyor. Son iki yüz metreye doğru bir boy kadar üç numaralı Semistar önde. Asrazyad en ciddi rakip öndeki Semistar'a son yüz elli metreye Asfaltta Semistar önde girdi. Bir baş, bir boyun Semistar önde. Asrazyad saldırıyor. Yine asfaltta Semistar önde. Asrazyad geliyor. Fotayı Semistar buluyor. altı numaralı Asrazyad ikinci, iki numaralı Diyarbakır üçüncü, bir numaralı Rıza Bey dördüncü, dört numaralı Hızlı Kuruş'ta beşinci oldu. üç numaralı Semistar Mehmet Kıyak'la kazandı.